Merhaba arkadaşlar, Açıklise T V'de Aralık iki bin yirmi üç sorularını çözmeye beraberce devam ediyoruz. Din kültürü ve ahlak bilgisi beş testindeyiz. Haydi bakalım arkadaşlar. Bu ayetten hareketle insan ile ilgili hangisi söylenemez demiş. Bakalım gençler. Her türlü canlı, her canlı ölümü tadacaktır. Bir deneme olarak sizi hayırla da şerle de imtihan ederiz ve siz ancak bize döndürüleceksiniz. Enbiya suresi otuz beşinci ayet. Arkadaşlar, amellerinin karşılığını görecektir. Kötülüğün temel kaynağıdır. Bir, bir amaç için yaratılmıştır. Hayatın bir sonu vardır gençler. Bakın, insan ile ilgili hangisi söylenemez? Kötülüğün temel kaynağıdır derken arkadaşlar insan kötülüğün temel kaynağı, kaynağı değildir. E, kaynaklarından biridir. Söylenemez ifadesine, soru köküne dikkat edelim gençler. Amellerinin karşılığında evet iyilikle de sınanacaksınız, kötülükle de sınanacaksınız. Bir amaç için yaratılacak, yaratılmıştır. Evet, imtihan etmek gençler. Hayatın bir sonu vardır ve bize döndürüleceksiniz. Bu da sonunu gösterir. Cevabımız Bursa olacaktır. Geldik ikinci soruya. Hangisi vurgulanmaktadır demiş gençler. Bakalım. Ee, kendi yaratılışını unutarak bize karşı misal getirmeye kalkışıyor ve şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. De ki onları ilk defa var eden diriltecektir. Yasin suresi yetmiş sekiz ve yetmiş dokuzuncu ayetler arkadaşlar. Burada e, ba's, evet ba's gençler, ba's teriminden e, terimi anlatılmaktadır. Ne diyor? E, kim diriltecek diyor. Onları ilk defa var eden diriltecektir. Geri döndüren arkadaşlar ba's terimi. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Haşr, haşrolma e, arkadaşlar ceza verme. Mizan tartı arkadaşlar, tartı, mizan tartı demek tartıya koyma. Ölüm zaten sonuç. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir kavramı ifade eder? Arkadaşlar bu kavramları evet bilmek bilmemiz lazım. Adn, Adn cenneti arkadaşlar, Naim, Ravza, bir cennet bahçesi. Naim cennette yaşayan demektir. Hatta insanlara isim koyarken Naim ismi bu sebeple koyulur. Hani inşallah cennetlik olur şeklinde. Naim cennette yaşayan. Yalnız Hutame gençler, Hutame. Hatta günümüzde böyle bir müzik topluluğu da var. Belki bilen bilir. Hutame e, cehennemin kapılarından, cehennem katlarından biri. E, üçüncü kapısı, yanlış hatırlamıyorsam evet. Hutame cehennemin üçüncü katısı, e, üçüncü kapısı gençler. Cevabımız Denizli olacaktır. Geldik dörde. Bu ayette altı çizili ifadeyle Hazreti Muhammed'in aşağıdaki görevlerinden hangisi vurgulanmaktadır demiş gençler. Bakalım.
Biz her peygamberi kendi kavminin diliyle gönderdik ki onlara Allah'ın emirlerini iyice açıklasın. İbrahim suresi dördüncü ayet. Arkadaşlar beyan etsin. Beyan etsin. Ne yaptık? Arapçada başta T harfi olmazdı. Gönderdik. Ünlü harfleri de gönderdik. B, Y, N. Beyan etmek. Sunmak. Tebyin. Arkadaşlar sunucu, Resul. Hazreti Muhammed değil mi? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala Muhammed. Peki cevabımız Adana olacaktır. Geldik beşinci soruya. Bu hadis Hazreti Muhammed'in aşağıdaki görevlerinden hangisine örnektir? Bakalım arkadaşlar. Bir sahabe gece boyu sürekli namaz kılmaya, diğeri her gün oruç tutmaya, üçüncüsü de evlenmemeye karar verdi. Bunu haber, haber alan Hazreti Muhammed, Allah'a karşı en çok ta- takva sahibi olanınız benim. Bununla birlikte ben bazen oruç tutar, ben bazen oruç tutar, bazen tutmam. Gecelerin bir kısmında uyurum. Ayrıca evli bir insanım. Siz de beni örnek alınız. Ben sizi temsilen buradayım. Bakın temsil oldum size. Temsil. Arkadaşlar bakın temsilin kökü nedir? At T'yi, at ünlü harfleri. Ne çıktı hocam karşına? M, S, L. Misal. Misal nedir? Örnek. Temsil, örnek olan gençler. Evet. Tamam mıyız? Peygamber Efendimizin örnek görevidir bu. Peki cevabımız Adana olacaktır. Geldik altıncı soruya. Kütüb-i Sitte. Arkadaşlar kütüp kitabın çoğulu. Sitte altı demek Arapça. altı kitap içerisindedir. Hangisi? Direkt bilgi sorusu gençler. Kütüb-i Sitte içerisindeki eserleri bilelim lütfen. Cevabımız Denizli. Tirmizi'nin Süneni gençler. Geldik yedinci soruya. Hangisi Süleyman Çelebi'ye ait bir eserdir? Yine bilgi sorusu arkadaşlar. Vesiletün Necat. Aslında ismin çok yabancı olduğuna bakmayın. Hemen hemen her yerde çıkar karşınıza. Ee, evde mevlid verdiğinizde falan hoca neyi okur? Allah'a adını zikredelim evvela diye başlayan metin işte bu Vesiletün Necat'tır arkadaşlar. O e, Hoca Efendi'nin okuduğu şiir Vesiletün Necat'tır Süleyman Çelebi'nin. Diyelim bu ekstra bilgiyle de devam edelim gençler. Geldik sekizinci soruya. Hangisine değinilmemiştir? Sırat-ı müstakim, tevekkül, hidayet ve cihat kavramları. Bakalım arkadaşlar. İnkardan imana eriştikten sonra yanlış yollara sapmadan Allah'ın koymuş olduğu sınırlar dahilinde kalabilmek için insanın nefsiyle ve bazen de çevresiyle mücadele etmesi gerekir. Arkadaşlar yanlış yollara sapmamak, dost doğru yolda olmak. Ne bu? Sırat-ı müstakim. Hocam Allah'ın koymuş olduğu sınırlar dahilinde kalabilmek ve insanın nefsiyle ve bazen de çevresine mücadelesi. Nefisle ve çevreyle mücadele cihattır arkadaşlar. Cihattır. İmana erişmek hidayete ermektir gençler. Yalnız Allah'ı vekil kılmak tevekkül burada anlatılmamış. Cevabımız bu sebeple Bursa olacaktır gençler. Geldik dokuzuncu soruya. Hangisinin tanımına yer verilmemiştir demiş. Bakalım arkadaşlar.
Allah'ın gördüğünü bilerek ve e, bilerek her işini güzel yapmaktır. Güzel. Arkadaşlar bakın ihsanı atalım. E, hasene, hasen. Hasen güzel demektir. İhsan güzelle, güzellikle yapmak. Bakın cevap şey, e, Denizli buradan gitti. E, günahlardan sakınmak, e, içtenlikle Allah'ın rızasını gözetmektir. Arkadaşlar güzel, günahlardan sakınmak, takva sahibi olmak, içtenlik, halis duygularla hareket etmek, ihlaslı olmak. Gençler bu metinde hidayet kavramı açıklanmamış. Cevabımız Bursa olacak. Geldik onuncu soruya. Ayetlerin hangisinde delalet kavramından bahsedilmektedir? Semud ve Lut kavimleri ile e, Eykeliler de peygamberlerini yalanlamışlardı. Onların hepsi doğru yoldan sapmış topluluklardır. Bakın arkadaşlar, delalete düşmek. Delalete düşmek, yanlışa düşmek. Ne yaptılar bu kavimler? Peygamberlerini yalanladılar. Sad suresi üç, on üçüncü ayet. Delalete düştüler. Arkadaşlar cevabımız Adana olacaktı. Delalet yanlış, yanlışa düşmek. Anlaştık mı? Peki bakalım. Son soruya geldik gençler. Hangisinin tanımı yanlıştır demiş. Muhlis, iman ve ibadetlerinde samimi olan, ihlaslı olan. Muttaki, Allah'a itaatsizlikten sakınan, itaatli olan. Mukatele, nefsini terbiye eden. Arkadaşlar mukatele e, güçlü Osmanlıca, hani eski Osman, eski Türkçe, Osmanlıca bir sözcük diye hatırlıyorum. E, güçlü, kuvvetli adam anlamına gelir. Nefsini terbiye eden değil cevabımız e, Ceyhan olacak. Muhsin, hasene, işini iyi ve güzel yapan, cevabımız Ceyhan olacaktır gençler. Evet arkadaşlar, bu testimiz de burada sona eriyor. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.